KONDOSAN. Bücür Kedi.
Adım Bücür. Doğduğumda çok ufak olduğum için bana bu ismi koymuşlar. Bücürüm belki ama çok akıllıyım ve her şeyi çok kolay öğrenirim. Sağlıklı olmak ve temiz kalmak için bazı kurallar vardır. Ben de hepsine uyarım. Mesela patilerimin her zaman temiz olmasına dikkat eder. Uyanınca ilk iş elimi yüzümü yıkarım. Sağlıklı gıdalar yerim. Sabah kalkınca ve akşam yatmadan dişlerimi fırçalarım. Oyun oynarken ortalığı dağıtmam. İşleri bitince oyuncaklarımı bir kutuda saklarım. Yumaklarla oynamaya bayılıyorum. Renk renk yumaklara dolanmak ne kadar zevklidir. Biz kediler bunu çok severiz. Akşam saat dokuzda yatmalı ve uyumalıyım. Annem beni öperek iyi geceler, tatlı rüyalar diler ve o gün biter. Ben annemi çok severim, annem de beni çok sever.
KONDOSAN.